Elmacığım, hiçbir şey almamışsın tabağına.
Canım istemiyor Zafer'cim.
Ama yemek yemezsen güçlü olamazsın ki anneanne. Bak sana yaptım.
Aferin prensesime.
Dünyamın ışığı. Sen yaparsın da ben yemez miyim?
Günaydın. Günaydın, afiyet olsun.
Günaydın oğlum. Günaydın.
Günaydın. Dayıcım. Günaydın dayıcım. Afiyet olsun. Ne yiyorsun sen bakayım? Ha.
Boracığım oturmayacak mısın?
Yok. Toplantım var.
Bak bak bizimkinin karın ağrısı belli oldu.
Hmm. Çocuk az bile yapıyor.
İyi sabahlar.
Günaydın kızım, hoş geldin.
Ada abla.
Prensesim. Oh.
Ada abla, bugün okula sen bıraksana beni.
Prensesim, çok isterdim. Ama Güneş'i doktora götürmem lazım.
Güneş hasta mı oldu?
Hı hı, hasta oldu. Hasta ettiler Güneş'i. Dayanamadı, canına tak etti, hık dedi gitti yolda. Kaldı öyle. Gece abiler onu eve getirdi. Şimdi ben de doktora götüreceğim.
İyileşecek ama değil mi?
İyileşecek tabii, iyileşecek. Oo, Güneş neleri atlattı, neleri atlattı. Bu ne ki onun için? Değil mi? Efendim size afiyet olsun. Akşam görüşürüz.
Teşekkürler kızım, teşekkürler.
Sağ ol kuzum.
Ben de müsaadenizi isteyeyim. Afiyet olsun.
Hayırlı işler.
Teşekkürler oğlum, teşekkürler. Gecikme sen de hadi.
Ha! Güneş? Güneş! Ah! Güneş yok. Ah, Güneş gitmiş.
Ada.
Güneş.
Ada. Ada tamam, sakin ol. Sanayiye yolladım ben sabah arabayı. Güneş Eminönü'nde, rahat ol.
Ah, Bora Bey. <laughs> Bora Bey siz ne kadar iyi kalpli, ne kadar anlayışlı, yardımsever bir insansınız ya. Bizim gibi faniler size haksızlık ediyor gerçekten.
Ada ne demeye çalışıyorsun? Araban dün yolda kaldı, farkındasın değil mi?
Kaldıysa kaldı. Kaldıysa kaldı. Sizin işiniz mi benim arabamı sanayiye göndermek? Burada mı karışacaktınız yani?
Karışmıyorum Ada. Ben sadece sana yardımcı olmaya çalışıyorum. Bağırtırma beni sabah sabah. Tamam mı? Bağırttırma beni.
Ben de Meltem olayına size yardım etmek istemiştim. Ama ne oldu? Ben boyumun ölçüsünü aldım, dersimi aldım ben. Kimsenin işine burnunuzu sokmayacaksın. Siz de bana yardım etmeyin. İstemiyorum sizin yardımınızı falan. Bundan sonra da güneş arama girmeyin.
Ada tamam. Kabul ediyorum. Meltem konusunda biraz ileri gittim. Farkındayım.
Aa, estağfurullah Bora Bey. Siz ve ileri gitmek. Aa, tövbe deyin. Tövbe deyin, bir daha duymayacağım. Siz koskoca Bora doğru sözsünüz. Siz her şeyin en iyisini bilirsiniz. Siz her zaman en iyisi...
Ada yeter. Tamam mı? Yeter. Farkındayım. Sana böyle bir oyun oynamamam gerekirdi. Ama senin yalanların yüzünden sana böyle bir oyun oynamak zorunda kaldım ben. Tamam mı? Anladın mı?
Keşke zamanı geri alabilsek değil mi? Benim de değiştirmek istediğim çok şey var. Ama bu mümkün değil Bora Bey.
Ada.
Her yer taksi. Ben taksiyle giderim. Güneşe benzeyen bir sürü taksi var.
Aşk kendi seçer. Sen bilemezsin.